Koşturup terlemeyin okulda. Havalar bir tuhaf. Hasta falan olursunuz, dikkat edin.
Ya anne çocuk muyuz ya biz?
Benim için hala çocuksunuz, evet. Kızım sen de rolünü güzel güzel, hiç heyecanlanmadan yap. Tamam mı anneciğim?
Tamam annem.
Hadi Allah zihin açıklığı versin. Alo Nevin Hanım.
Ya Defne, anneme niye yalan söylüyorsun? Sen bu oyunda yan rolde bile değilsin.
Değilim evet. Ya annem mutlu olsun istiyorum. Ben de gurur duysun istiyorum ya. Kötü bir şey mi bu?
Ama anlayacak biliyorsun değil mi?
Ya o zamana kadar bulurum bir şey. Hem sana ne ya? Sana ne? Çekil.
Bu ne kadar ya? İyice abajur gibi olduk. Bu Maria'nın illa elbise mi giymesi gerekiyor? Pantolon giyse olmaz mı?
Ya Allah aşkına saçmalama Songül. O dönemde kadınlar pantolon mu giyiyormuş Allah aşkına? Sen şu anın tadını çıkarsana. Baksana böyle kabarık kabarık etekler bir daha nerede giyeceğiz?
Mümkünse bir daha giymeyelim zaten. Uf. Bak ben düşünmeden yapamıyorum. Aklım Meral'de. Sana şuraya yazıyorum ki kesin bir işler karıştırıyor bu kız.
Bu ne ya? Sünnet düğününe gider gibi giydirmişler sizi. Iy.
<laughs> Hakikaten ha. Yani biz yan roldeyiz ama bizim elbiselerimiz bile sizinkilerden daha klas.
Evet.
Aferin kız size. Vallahi aferin. Yani şu durumda bile kendinize sidik yarıştıracak bir şey buldunuz ya. Daha fazla bir şey söyleyemeyeceğim yani. Kız biz neyin derdindeyiz? Bunlar neyin peşinde ya?
Aman boş ver.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.